Böyle kıvıralım. Ah, saçlarını dağıtırsın, rüzgarlara bırakırsın. Sen sevmelere yakışırsın, seni sevmeyen ölsün, ölsün, seni... <laughs>
Ölsün anam, gebersin.
Ah. İlyas, gel yardım et bana.
Ne?
Gel. Gelsene.
Hemen geleyim Ayşe bacı, emret.
Öyle yoruldum ki İlyas. Sana ihtiyacım var, hadi gel.
Çarptık. Bir dakika.
Sen sevmelere yakışırsın.
Nasıldı ya? Ben daha önce de buradan geçtim ama...
Seni sevmeyen ölsün, ölsün.
Bir dakika, ha. Dur, en kestirme yol bu galiba.
Seni sevmeyen ölsün.
Tamam. Karıyı görünce karıştırdım. Buyur Ayşe bacı.
Sepetteki çamaşırları ver bana.
Olur. Buyur bacım. Buyur Ayşe bacı.
Bana bacım deme.
Demem.
Ah İlyas, beni sevmeyen ölsün.
Ölsün.
Yaklaş bana yavrum.
Gören olur yavrum.
Görsünler yavrum.
Duyan olur yavrum.
Duysunlar yavrum. Sarıl bana.
Biri görürse...
Canım benim har.
Ya kocan gelirse kız?
İster gelsin ister gelmesin.
Ne yapıyorsunuz ulan?
Peki, başla.
Ne yapıyorsunuz ulan orada?
Bunu da buraya kim koydu?
Ah kocacığım, İlyas bana saldırdı.
Ne?
Ne? Ben mi?
Sen ya, tecavüz etti kocacığım.
Ulan karı! Seni seven gerçekten ölüyor ha!
Yedim ulan seni!
Sahi mi?
Irz düşmanı!
Ana! Canını seven tüysün!
Gel lan buraya! Gel kaçma! Dur diyorum! Dur!
Dur dedim sana!
Ben öleceğime o ölsün. Al ulan! Ana, katil oldum. Kale duvarı gibi.
Ah, ulan seni!
Ana ölmemiş.
Geberteceğim ulan!
Vurma! Vurma lan! Vurma lan! La oğlum yapma, kafamı kıracaksın.
Öldüreceğim ulan!
Vurma lan! Vurma lan! Stop, stop, stop! Stop ya! Stop ya! Herif sahiden vuruyor kardeşim.
Stop, stop!
Halit'ciğim yani getiriyorsunuz bu acemi aktörleri, bir gün beynimiz delinecek. Sokaktan bulduk canımızı ya. Aa.
Bir şeyin yok ya.
<laughs> Yok da olabilirdi. <laughs> Ah o ne? Ana.
Kusura bakma be İlyas abi, gerçek olsun istemiştim.
Yok canım, bakma bir daha olmasın. <laughs>
Canım biraz acıdı ama İlyas çok gerçekçi bir sahne oldu, öyle değil mi?
Ne demezsin, ne demezsin. <laughs>
Hadi çocuklar toparlanın paydos.
Sağ ol.
Alkollü.
Tamam canım, sağ ol, sağ ol, tamam. Ana.
Bir şeyin yok ya.
Ha, yok canım, yok güzelim, yok. Sağ ol.
Tamam, spotları indir oradan çocuklar.
Karına selam söyle, bıyıklarını da unutma.
<laughs> Ay unutur muyum ya?
İlyas abi!
Abi bir resim.
Abi bir resim de bana ver.
Bir dakika çocuklar. Merhaba çocuklar, elektrikler mi kesildi?
Evet baba. Geç kaldın, neredesin bakalım? Saat kaç?
Yavrucuğum önce bir hoş geldin deyin, olur mu böyle şey? Şunu ver bana. Ha yavrucuğum bak, o elindekini de içeri götür, evi yakmamaya dikkat et, tamam mı canım? Hadi bir tanem. Hadi güzelim, dikkatli olun. Hatice! Hatice! Neredesin?
Hoş geldin.
Hoş geldin damat, hoş geldin.
Aslan damadım. Hoş geldin.
Hoş geldin İlyas.
Hoş bulduk kaynana, ne oluyor böyle?
Öpeyim öpeyim abi, getireyim.
Aa, ana hoş, tamam sağ ol.
Öpeyim abi.
Sağ ol canım.
Ne surat asıyorsun kız? Git kocana hadi. Böyle günde dargınlık olur mu hiç? Hadi gülümse hadi.
Hoş geldin kocacığım.
Hoş bulduk Hatice.
Doğum günün ya, bütün akrabaları topladım.
İyi.
Of! Hadi kalk! Hadi! Hadi kalk! Kalk!
Aa! Yavaş ol be! Allah Allah!
Herkes gitti, yürü yatakta uyu. Allah'ım!
Oo. Evin şu haline bak!
Bu da bir şey mi? Köyde olacaktık da eğlenceyi görecektin.
Bana bak! Bundan sonra benden habersiz sakın kimseyi çağırma bu eve!
Doğum gününde sürpriz yapalım dediydik. Fena mı ettik?
Fena ettin ya! Yorgundum, uykum vardı.
Sen de hiçbir şeyden memnun olmazsın.
Sakın sabah erken kaldırma. Film bitti. İstirahat edeceğim.
Olur. Kaldırmam.
Ulan çıldıracağım ya Rabbim! Ulan Allah cezanızı vermesin, susun ulan! Tanrım, savaş var aşağıda.
Çocuklar yeter!
Oy! Ulan bir dakika rahat bırakın bizi be!
Sabah sabah başladınız gene! Öf! Aman tanrım, bıktım sizinle uğraşmaktan, bıktım! Yeter artık!
Ulan ne oluyor ya?
Kalk, geç oldu.
Saat sabahın 7'si kızım!
He ya! Köy yerinde bu kadar uyumuyordun hiç!
Hatice! Ulan şu köyü unutsana!
Yeter be! Tamam mı?
Oy! Oy! Delireceğim!
Oğlum bu tarafa gel diyorum sana!
Delireceğim! Gittim!
Nedir sizlerden çektiğim, yeter artık!
Ulan bu ne be? Bu ne be?
Dur be kız! Dur diyorum sana! Al bakalım, al! Al sana, hadi!
Ulan size ne oluyor be? Verin lan şu gazeteleri bana! Aa, ev değil yangın yeri sanki be! Hadi in aşağı, in aşağı! Sus lan, bir de seni mi dinleyeceğiz?
Çocuklar ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz çocuklar? Yavrularım gidin başka yerde oynayın. Bırakın beni, rahatsız etmeyin, tıraş oluyorum ya! Bak şimdi, şimdi gösteririm ben size. Bana bakın, bana bakın! Gidin başka bir yerde oynayın. Başka yerde oynayın dedim ya, sinirimi bozmayın, hadi gidin be!
Hadi banyoya girelim kız.
Çocuklar ne yapıyorsunuz orada? Yavrularım! Bana bakın çocuklar, bak gidin! Beni daha fazla sinirlendirmeden gidin Allah aşkına! Pijamamı ıslatıyorsunuz! Ulan bir tane pijamam var! Bana bak, çık dışarı! Çık dışarı sen de! Sen de çık dışarı! Gidin nerede oynarsanız oynayın be, yeter ya! Allah Allah! Çıldıracağım ya, deli güllabicisi oldum be! Yeter, yeter ya! Yeter, şu halime bak! Aman. I love you, I love you, do you love me? Yes, I do. I love you, I love you, do you love me? Yes, I do. I love you, I love you, do you love me? Yes. Aa, pantolon? Hatice! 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 Aman be! Hatice! Hatice! Hatice!
Aman, aman buradayım!
Hatice! Hatice! Hatice!
Geliyorum!
Hatice! Hatice! Ne oldu bu pantolona?
Düdük gibi olmuş.
Kız bu Almanya turnesinden aldığımda nasıl çeker ha?
Geçen gün Halit abilerle pikniğe gittiydik ya... Deniz kenarında ovduydum. Bir temiz olsun diye, köydeki gibi.
Yeter! Yeter! Başlayacağım köyüne be! Ulan çıldıracağım ya Rabbi! Bu karı beni çıldırtacak!
Aman, aman be!
Bu karı beni çıldırtacak be! Ölüp öldürecek be! Bunlar ne ulan? Bunlar okunmak için almıyor! Oku da biraz adam ol be! Bu ne? Bu ne? Öleceğim ya Rabbi, öleceğim! Bana Gösterin öldüreyim!
İlyas!
Ne var?
Kahvaltın hazır.
Yemeyeceğim. Al şu parayı. Kendine giyecek güzel şeyler al. Modern olsun. Akşama kokteyl var, oraya gideceğiz. Tamam mı? Allah'ım bana yardım et. Selam canım.
Merhaba İlyas abi.
Ayın 20'sinde Almanya turnesi başlıyor. Turneye gidinceye kadar 10 gün boşluğumuz var. Onu değerlendirip 2 gün içinde Aşk Peşinde adlı filme başlayacağız. Nasıl, filmin adını beğendin mi? Akşam senaryoyu yollarım. Sana söylüyorum İlyas.
Efendim, anlamadım.
Neyin var senin? Yorgun musun?
Canım sıkılıyor arkadaş.
Sorun ne?
Hatice! Değişmiyor, değişemiyor.
Biraz zaman tanı.
5 sene oldu Halit, zamanı mı kaldı? Hala köyü unutamadı. Hala cahil, hala dik kafalı. Çocuklar da ona çekmiş.
Evlilik bu oğlum. İsmi üstünde herkesin problemi var. Takma kafana hadi. Gel birkaç duble atalım, açılırsın.
Gidelim bakalım.
Uç lan! Uç git lan! Git lan! Ah!
Kim var orada?
Vay bu ne hal, filmden mi geliyorsun İlyas abi be?
Oo, hemşerim Kral İlyas. Dur bakayım sana, ne kadar yakışmış ulan!
Hadi be sen de! Hıyar! Ulan bu ne böyle be? Pasaklı karı! Hatice! Çocukları yatırdın mı?
Yatırdım.
Peki sen hazır mısın? Geç kalacağız.
Hazırım bey.
Hatice! Bu ne hal Hatice?
Güzel değil mi? Modern ol demiştin ya.
Palyaço olmuşsun ulan! Kızım hiç mi televizyon seyretmiyorsun? Hiç mi etrafına bakmıyorsun? Şu hale bak! Bana yakışıyor musun hiç ha? Bu eve yakışıyor musun hiç ha? Ünlü sanatçı İlyas Salmaz'ın hanımı! Şu hale bak! Ay, tam bir kro ya! Bu ne be? Bu ne be? Zamana ayak uydur Hatice! Erkeklerin başarısı biraz da kadınlara bağlıdır.
Her bir şeyi yapıyor muyum? Bulaşık, çamaşır, ev işi...
Anlamıyorsun, anlamıyorsun! Ah ah! Köyden hiç getirmemem gerekirdi seni. Belki de hemen boşamam.
Kulun kölen olayım, söyleme. Ailelerimiz beşik kertiği yapmış. 10 senedir aynı yastığa baş koymadık mı?
10 senede yastık bile değişir be! Ama sen nafile! Boşuna uğraşıyorum ben ya!
Böyle yetiştim ben. O şehir karıları gibi kahpe olamam ki.
Git lan, git, git üstünü değiştir, git! Gitmiyoruz! Hıyar karı!
Ne oldu? Canın mı çekti?
Hayır, çekmedi. Niye çeksin ki? Var mı bir şekilde çeksin yani? Şimdi bir şey yok. Sahneyi prova ediyordum da.